Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli basın mensupları, sevgili öğrenciler ve çok kıymetli konuklar. Nazilli Özel Yükseliş Ortaokulu iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı mezuniyet programına hoş geldiniz. Bu vesileyle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bilmek en büyük güçtür bu çağda.
Sıkıntılarını paylaştık ve hedefimize ulaştık gerçekten. Hedeflediğimiz yere vardık. İnşallah gelecek hayatlarında verdiğimiz hem eğitim hem öğretim alanındaki birikimlerini değerlendirirler ve gelecekte çok iyi yere geleceklerine ben inanıyorum.
Diyorum ki tüm arkadaşlarımı şu günlerde hüzünlendiren bir dönemdeyiz. Hayatımızın bir sayfasını acı ve tatlı anılarla kapatırken diğer sayfasını yeni beklentiler ve umutlarla açıyoruz. sekiz yıllık eğitim sürecinde iyi ve kötü ayırt etmeyi öğrendik. İnsanın ve insanlığın değerini öğrendik. Birbirimize karşı her zaman dürüst ve doğru olmayı, kısacası vatana ve millete yararlı bir birey olmak için gereken ön bilgileri öğrendik. Bizlerin yetişmesinde büyük rol oynayan yaptığımız tüm yaramazlıkları hoş gören öğretmenlerimize teşekkür ediyor ve ellerinden saygıyla öpüyorum. Onlara olan sevgim yaşım büyüdükçe büyüyecek ve kalbimin bir köşesinde daima yaşayacak.
Matematik, Türkçe gibi hep derslere girmiştik. Tuncay Hoca, Seçkin Hoca uyardı her dakika ama biz onları hiç dinlemedik. Ders çalışın hayatları, sessizlik fasılları sordular bizim hocaya. Ne bu ses bu sınıfta, müdür gelse ayıramaz bizi bu sıralarda. Verdiler notları hiç acımadan. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Şimdi şey yapacağız. İlk önce <laughs> sınıfın en sessizi olan Ceylin Savran var. <laughs> Daha sonra sınıfın en heyecanlısı olan Ceylin Algan.
Giyiniş olarak ve tarz olarak da sınıfın en gotiği olan Yağmur Bilgenoğlu. En çok kitap okuyan sınıfın kitap kurdu bir, Birsu <laughs> Yıldız. Sınıfın en sakini Ece Naz Bayrakçı. Sınıfın en çok bileni, en bilmişi Gül'ün Yazgılı. <laughs> Ama bunun yanında en zekisi Mehmet Sürgen. Sınıfın en yakışıklısı Hüseyin <laughs> Ayaz. Sınıfın en trolü, habire şaka yapan Abdullah Özcan. Ve sınıfımızın en komiği Meltem Kurtoğlu.
Sahnede kalsalar ya. Orada kalıyorlar.
Sınıfın habire nedenci olarak habire neden diye soran ve aynı zamanda en büyük Kore fanı olan Selma Takmaklı. Sınıfın en dağınığı olan da Sabri Altan. Tebetioğlu. Ve sınıfta en çok tarihi seven Fuat. Ve bence benden başka kimse kalmadı. <laughs> Ben de sınıfın en güzeli seçtiler. <laughs> Ben Nil Kumcuoğlu. <laughs> sekiz A sınıfı. Teşekkürler. <laughs> İyi eğlenceler.
Yazdık bu rapi en güzel günlere, hediyemiz olsun arkadan gelenlere. Gidiyoruz artık hepimiz farklı yerlere, biz artık bakalım önümüzdeki günlere. Dürüstlük daima aklımıza gelmeli, sağlam atılmalı böyle işlerin temeli. Bunu bilmek herkesin görevi, kaçamak yapamazsın yonca hocanın ödevi. Takip et, çevir, gördüğün hayatları, bu hoca kimseyi yarı yolda bırakmadı. Çok konuşma yapardı, verdi o sayfaları, sınavları zordu, hele o paragrafları. Geldiği gibi atar o elindeki kitabı, vakit kaybetmeden tahtaya örnek yazardı. En küçük şeyle hemen bize kızardı. Yüzünde o gülücük hiç eksik olmazdı. Tuncay Hoca.
Hep birlikte sayıyoruz ondan geri. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bir bakarsın volkan olmuş, yapmışsın.